Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. İmam Buhari Hazretlerinin El Cami'us Sahih isimli eserinden okumaya devam ediyorduk. Altı numaralı hadis-i şerife ulaştık. Vahyin başlangıcı babında altı numaralı hadisteydik. İmam Buhari Hazretleri'nin bize hadis naklederken hassasiyetleri olduğunu daha önce de konuşmuş idik. Bu hadis-i şerifi de okurken senette gördüğümüz, yani hadis-i şerifi bize ulaştıran kişilerin sıralandığı metne senet diyorduk. Kişilerin isimlerinin aktarıldığı kısma. Bu hadis-i şerifin iki tane rivayet yolu var. Konunun içinde zaten senedi okurken onları da görmüş olacağız inşallah. İmam Buhari Hazretleri söze şöyle başlıyor. Haddesena, bize söyledi, bize rivayet ettiden öte söyledi. Haddesena ifadesiyle bunu söylüyor. Kim tahdis etmiş, kim söylemiş? Abdanu, Abdan olarak bilinen bir ravi rivayet ediyor ki Abdan, Abdullah bin Osman ismiyle bilinen İmam Buhari Hazretleri'nin hocalarından bir tanesi. İmam Buhari Hazretleri hadis-i şerifi kimden almış ise o kişi İmam Buhari Hazretleri'nin hocası oluyor biliyorsunuz. Abdan olarak ifade edilen kişi Abdullah bin Osman'dır. Bu zatın künyesi Ebu Abdurrahman ama şöhreti, şöhreti Abdan olmuş. Neden Abdan demişler ona? Abdullah bin Osman denildiğinde Osman oğlu Abdullah, bir abd kelimesi var orada. Şöhret künyesi de söylenirken o da Ebu Abdurrahman. Her ikisinde de, isminde de künyesinde de abd kelimesi olduğu için iki abdin birleştiği, iki abd sözcüğünün birleştiği anlamında bu zata hadisçiler kendi aralarında Abdan ismini vermişler. Bu önemli bir detaydır ama bu detayı da zihnimize almakta fayda var. Kale, bu Abdan denilen zat, yani Ebu Abdurrahman künyeli olan veya diğer adıyla Abdullah bin Osman isimli olan şahıs diyor ki, Ahbarana Abdullah. Abdullah bize haber verdi.
Bize haber verdi. Bu Abdullah da Abdullah İbni Mübarek Hazretleri'dir. O da hadis sahasında oldukça bilinen birisi bildiğiniz gibi. Kale, o da diyor ki Ahbarana Yunus. Daha önce geçen Yunus isimli bir ravi bu. O da Yunus da Abdullah İbni Mübarek'e haber verdi. Kimden? Ani Zühri. Daha önce bahsetmiştik. İmam Zühri'den. Zühri kim idi? İslam tarihinde ilk ilk siyer çalışmasını yapan alim idi, değil mi? O da Zühri'den. Şimdi bir kale daha geliyor. Elinizdeki bazı metinlerde parantez içinde H olabilir. Elinizdeki metinlerde H olabilir. H varsa bu tahvil anlamına geliyor. Senet değişiyor demektir. Tahvil, senedin değişimini ifade eder veya görmüş olduğunuz metni okuyabildiğiniz, tahtada okuduğunuz metinde de bir vav var. O vav'ın gelişi de İmam Buhari'nin ikinci bir tariki ifadesini söylüyor. Ha senet değişti, ha yeni bir senedi başladım dedi. Şimdi elimdeki şu nüshada H var. Bu H senedin değiştiğini belirtiyor. H olmasa bile buradaki vav'ın varlığı yeni bir senedin başlangıcını bize haber veriyor. Diyor ki İmam Buhari, evet bana önce Abdan, ona Abdullah, ona Yunus, ona Zühri bu hadisi nakletti ve haddesena, bir de bize tahdis etti, bize söyledi. Kim? İkinci tarik başladı. Hadisin iki koldan geldiğini, iki güçlü senede sahip olduğunu anlatmaya çalışıyor. Ve haddesena bize söyledi kim? Bişr ibn Muhammed'in, Muhammed oğlu Bişir. Kale, o da diyor ki Bişir, ahbarana Abdullah, Abdullah bize haber verdi. Yine bu Abdullah dediği Abdullah İbni Mübarek. Kale, o da diyor ki ahbarana Yunus, yine aynı şekilde Yunus bize haber verdi. Ve Ma'mer, Ma'mer haber verdi Yunus'la birlikte. Kimden? Ani Zühri'yi, Zühri'den, İmam Zühri'den nahvehu, benzerini. Şimdi yukarıdakinde Abdan var idi, bir ravi. Abdullah İbni Mübarek ikinci ravi, Yunus üç, Zühri dört. Aşağıdakinde ise Bişir bir, ikinci senette. Abdullah İbni Mübarek iki, Yunus üç, Ma'mer dört, Zühri beş. Birinci senet daha kısa, ikinci senet daha uzun. Anlaşıldı konu herhalde. Kale, Zühri diyor ki, Ahberani Ubeydullah ibn Abdullah ibn Abbas. Pardon, Ubeydil, Ubeydullah ibni Ubeydullah ibn Abdullah. Ubeydullah bin Abdullah bana haber verdi. Kimden haber verdi? Son kişiye geliyor artık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile bağlantıyı kuran kişiye. Kimden? An İbni Abbas'in. Abdullah İbni Abbas Hazretlerinden. Abdullah İbni Abbas da kale, şöyle buyurdu. Abdullah İbni Abbas şöyle buyurdu. Ne buyurdu? Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam idi, ecveden nasi, insanların en cömerti idi. Abdullah İbni Abbas, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatıyor. İnsanların en cömertiydi. Ve kâne ecvedu mâ yekûnu fî Ramazan ve kâne ecvede mâ yekûnu fî Ramazan ve kâne Efendimiz idi ecvede mâ yekûnu fî Ramazan. Ramazan içindeki, Ramazan içinde olurdu. Ve kâne idi ecvede, daha cömert idi. Öyle mi? Ma yekûnu fî Ramazane. Ramazan münasebetiyle daha cömert olurdu. Ne zaman? Hîne yelkâhu Cibril. Cibril ile karşılaştığında, Cebrail aleyhisselam ile. Ve kâne yelkâhu ve kâne yelkâhu fi külli leyletin min Ramazan. Her gece Cebrail aleyhisselam, Ramazan-ı Şerif'in her gecesinde Cebrail aleyhisselam ile karşılaşır idi. Feyudarisuhu el Kur'ane, Kur'an-ı Kerim'i ona okur idi. Onunla Kur'an-ı Kerim çalışır gibi ama burada çalışmak değil, ona Kur'an-ı Kerim'i okur idi. Fele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam ecvedu, en cömert idi, bil hayri, hayır konusunda en cömert olan idi. Neden daha neden daha cömert idi? Miner rihil murseleti, bereket dağıtan rüzgardan daha cömert idi hayır konusunda. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam insanların en cömerti, Ramazan-ı Şerif geldiği zaman bu cömertliği ayrı bir şekilde bürünüyor.
Ve son cümle olarak Abdullah İbni Abbas diyor ki, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayır konusunda bereket dağıtan rüzgardan daha cömert idi. Bak, rih-i mürseleyi serbest bırakmıyor, hayırla sınırlıyor. Yani rüzgar bir şeyleri bir yerden bir yere götürür. Mesela çamların kozalaklarından dökülen habbeler, taneler rüzgarla birlikte başka yerlere taşınır ve oralarda çamlar filizlenir veya başka varlıklar filizlenir. Rüzgar onları götürüyor, rih-i mürsele. Her götürdüğü, rüzgarın her taşıdığı hayır manasına gelmez. Bazen rüzgar bir şeyleri taşır ama taşıdığı yer musibetle karşılaşabilir. Yani bu ateş olabilir. Allah muhafaza, ateşin yandığı dönemde güçlü bir rüzgar, götüren bir rüzgar gelirse ateşi alır başka tarafa götürür, şerre döner. Abdullah İbni Abbas orada bir kayır, kayıt koymuş. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayır konusunda her şeyi taşıyabilen, bereketi taşıyabilen rüzgardan daha cömert idi diyor. Kim için? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için. Burada <clears throat> bize vurgulanan husus nedir? Tabi elbette ki hadisin geliş senedini görüyoruz. İki ayrı senetten geliyor, iki ayrı hoca grubunun aktarmasıyla geliyor. Hadisin gücünü gösteriyor. İkinci husus, hadiste Abdullah İbni Abbas Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir özelliğini anlatıyor ki cömertlik. Bir Müslümanda olması gereken, bir Müslümanın başarması gereken hususlardan biri cömertlik. Bir özellik daha, Ramazan-ı Şerif'te çok daha cömert olmak. Bir özellik daha, Cebrail Aleyhisselam ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl ki Ramazan-ı Şerif'te sürekli Kur'an ile meşguller, bir Müslüman da Ramazan-ı Şerif'teki günlerini ve gecelerini Kur'an-ı Kerim ile ve sünnet-i seniyye ile meşgul olarak tamamlama gayreti içine girmelidir. Mevla Teala cümlemize doğruyu anlamayı nasip eylesin, yaşayabilmeyi nasip eylesin. El Fatiha.